Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Size şu anda çok uzun, gür bir saçın kesimini nasıl kesildiğini gösteriyorum. Uçlar çok kötü olmuş gördüğünüz gibi. Saç çok güzel, çok kaliteli, çok mükemmel bir saç. Uçlar kırılmış. Önce saçı ayırdık. Ortadan iki yana eşit bir şekilde ayırdık. Tam ortadan. Güzelce taradık, fönledik. Arkaya doğru saldık. Misafirimiz hangi modeli istiyorsa onu keseceğiz. Aslında o biraz kısa olmasını istedi fakat ben kıyamadığım için daha uzun bir model tercih ettim. Birazdan göreceksiniz. Şu an saç çok güzel olduğu için biraz oynuyorum saçla. Lütfen videomu beğenip yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim şimdiden herkese. Sonuna kadar izleyelim. Neler yapmışız görelim. Saçlar çok güzel. Uçları kötü olduğu için sadece kesim yapıyoruz. Modeli kendisi belirledi. Evet, kesiyorum. V kesim istedi. Evet. Saçlarını V kesim istedi fakat uzun V. Kısaltmadan uçlar gidecek şekilde saçların uçları temizlensin ve güzel bir şekil alsın istedi. Biz de güzel bir şekil verdik. Siz de saçlarınızla ilgili soru sormak isterseniz yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. V kesim yapıyoruz.
Uçlara birazcık kat atıyoruz. Saçları kestik ve kesim yaptık. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmanızı rica ediyorum sizden. Evet. Kestik saçları. Kestiğimiz saçlar bunlar. Ben işimi yaparken çok eğleniyorum. O yüzden size göstereyim istiyorum. Makasla kesim yaptım. Evet. Salonumun adı Öyküm Kuaför. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese çok teşekkürler.